Heyecanlandığı zaman büyüyen organımız nedir?
Yani
Söylemek her şeyi isterim de bende kalsın, boş ver abi en iyisi.
Ben bunu fazla söylemek istemiyorum.
Çok mu istiyorsunuz yani?
Cevabı duyalım. Büyüyormuş.
Ha.
Evet.
Güzel.
Heyecanlandığı zaman büyüyen organımız nedir?
Göz olabilir mi?
Başka?
Yani aklıma göz geliyor. Onun dışında
Bazı insanların heyecanlanınca kulakları kızarıyor.
yani olabilir.
Kalbimiz büyüyormuş.
Hayır.
Değil mi?
Büyümez.
Değil mi? Öyle diyenler oluyor.
Yani büyümez, mümkün değil.
Cevap göz bebeğiydi.
Tamam, bildim o zaman.
<laughs> Evet, siz bildiniz.
Tamam o zaman.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
İyi günler. Heyecanlandığımız zaman büyüyen organımız nedir?
Bilmiyorum. Nasıl yani bir şey?
Mesela heyecanlandığın zaman ne olur?
Vallahi güzel bir şeyler düşünüyorum da hiçbir türlü olmadı ki be abi. Söylemek her şeyi isterim de bende kalsın, boş ver abi en iyisi.
Heyecanlandığımız zaman büyüyen organımız nedir? Başka?
Başkanı sürekli heyecanlanan insanlarla şöyle bir yorum yapmak isterim. Heyecan umuttur, yaşam umuttur, umut yaşamdır. Fazla heyecanlanmayın. Heyecanlanırsanız bayılıp kalabilirsiniz.
Heyecanlandığımız zaman büyüyen organımız nedir?
Gözlerimiz, göz bebeğimiz.
Aynen, göz bebeğimiz.
Başka?
Göz bebeğim.
Bazı insanların kulakları kızarıyor mesela heyecanlandığında, utandığı zaman.
Heyecanlandığında yanaklarım kızarıyor mesela.
Zaten sarışın olduğunuzda da hemen, hemen belli olur. Çıkar ortaya. Efendim?
Ben bunu fazla söylemek istemiyorum. Göz bebeklerim büyüyor.
Göz bebeklerimiz kesin.
Peki, cevap da göz bebeğiydi zaten. Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Heyecanlandığımız zaman büyüyen organımız nedir?
Heyecanlandığımız zaman büyüyen organımız nedir? Her şey olabilir ya. Pek çok şey büyür heyecanlandığınız zaman.
Mesela?
Yani
somut örnek lazım.
Somut örnek mi lazım? Çok mu istiyorsunuz yani?
Cevabı duyalım. Kolumuz. Başka?
Kolumuz yani, anlayan anlar. İyi günler.
<laughs> Teşekkürler.
Heyecanlanınca büyüyen organımız. Ya basit değişik şeyler var. Kalp mesela. Başka bir duyu organımız da var.
Mesela cevap göz bebeğiydi.
Evet.
Ne düşünüyorsunuz bu konuda?
İnsanların fikirleri başka bir yere gidebiliyor.
Değil mi?
Aynen.
Teşekkür ederiz yorumunuz için.
Abi
<laughs> Başka?
Başka? Kalbimiz abi.
Başka?
Damarımız.
Damarın büyüyor mu heyecanlanınca?
Ne bileyim abi vallahi.
Göz bebeği diyorlar. Ne düşünüyorsun?
Ha evet, büyüyor abi, evet.
Akla ilk gelen o değilmiş demek.
Aynen abi.
Eyvallah, teşekkür ederim.
Görüşürüz.
Heyecanlandım. Gözlerimiz.
Bilmiyorum, aklıma gelmiyor.
Göz bebekleri büyür ya heyecanlandığında.
Göz, evet. Başka bir şey.
Başka bilmiyorum ben.
Ben de bilmiyorum.
Damarlarımız büyüyormuş.
Ha.
Evet.
Güzel.
Kana.
Her gün yeni bir bilgi.
Tabii kalbimiz büyüyormuş.
Kalbimiz de büyüyor.
Tamam. Peki.
Göz bebeğiydi cevap zaten. Teşekkür ederiz.
Rica ederiz. Kolay gelsin.
Çok sağ olun.
Teşekkürler.